Merhaba canım takipçilerim. Hepinizi çok seviyorum. Bütün güzellikler, mucizeler ve şifalar sizlerle birlikte olsun. Hepimizle birlikte olsun. Hayatımız mucizeler ve şifalarla dolsun ve yağsın. Ee, gerçek anlamıyla. Şimdi hep beraber on dokuz Temmuz iki bin yirmi iki tarihine bakacağız. Bu arada biliyorsunuz dünkü videoda on dokuz Temmuz iki bin yirmi iki tarihinin çok iyi olduğunu özellikle vurgulamıştım ve söylemiştim. Bakalım on dokuz Temmuz tarihiyle ilgili neden yani zaten bunu söyledim? Çünkü Jüpiter Ay aynı evde bir arada olacak. Hem orada bir e, Satürn'ün bir etkisi, bir Satürn dönemi şey de bitmiş olacak. Ve e, Merkür daşısına girmiş olacak. Son derece güzel. Güneşin de Merkür'ün de derecesi daha yükselmiş olacak. Tamam, artık sonuç olarak Venüs, Merkür kendi evlerinde değiller. Ama Satürn kendi evinde her ne kadar ters dönüyor dönsün. E, Jüpiter kendi evinde düz dönüyor. Son derece iyi bir konumda. Mars kendi evinde düz dönüyor. Son derece iyi ve güzel bir konumda. Her açıdan, hepsinin açısından son derece güzel ve iyi. O yüzden bu arada bir tane bitkiye <laughs> baktı bu arada dikkatimi çekti. Şimdi e, burada bir kere başlayalım. Sabahtan itibaren, geceden itibaren olaya giriyoruz. Hemen bakalım ne oluyor, ne bitiyor. Bir kere gece saat on iki ile on iki on geçe arasında e, yok, buralar iyi değil. Biz sabaha gidelim. Sabah beş yap. Yok, burası da tam istediğim gibi değil. Sabah biraz daha ilerle. sekiz yap. Burası istediğim gibi değil. Ee, yani şöyle, evet, biraz hafif bir yavaşlık, hafif bir etki var. Yani evet, tam böyle wow istediğim gibi değil yani. Bir saat on ikiye doğru gidelim. Hatta on ikide değil, on bire doğru git. Hep beraber görelim ne oluyor. Ha tamam, bak. on bire, e, on bir. Saat on birden itibaren olaya giriyorum. on birden itibaren bakacak olursak e, güzel. Hem kariyer konusuyla ilgili kötü değil. Ondan sonra kazançlar konusuyla ilgili kötü değil. Ama en güzeli genel bir mutluluk hali var. Genel burada bir şifa var. Genel burada bir rahatlık var. Genel burada bir olumlu ve pozitif yönde bir etki var. Çok pozitif ve çok olumlu bir etki var. Ee, onu bir kere her şeyden önce vurgulamak istiyorum. Ee, çok önemli bir noktada. Ve e, çok şifalandırıcı bir açı var burada. Ee, kesinlikle. Ee, bir mutluluk hali var. Yani e, burada mesela ilişkilerle ilgili, karşınızdaki insanla yapacağınız konularla ilgili, bir sürü şeyle ilgili kendin olduğun noktada bir mutluluk, bir rahatlık. <coughs> Bir mutluluk, bir rahatlık, bir pozitif ve olumlu yönde bir etki var burada. Kesinlikle o yüzden bu dönemden faydalanmanızı çok öneririm. Sabah saat on birden saat on iki buçuğa kadar oluyor herhalde. Hemen bir bakalım. Ve burada mesela sanatla ilgili, güzellikle ilgili, estetikle ilgili, kadınlarla ilgili ya da genel olarak, eee, böyle bu tarz şeylerle ilgili, işle ilgili bir şeye yönelmek de çok pozitif ve çok olumlu yönde bir etki verebilir. Eee, olaylar bir sürü şey kendi içinde hızlı bir şekilde de ilerleyebilir. Onların da farkında olmak lazım. Kesinlikle kötü ve olumsuz değil. Eee, on iki, emm, elli, saat on üçe kadar sürüyor ya herhalde on birden. Bakalım bir. on üç. Ee, bakıyoruz. Ne oluyor burada? Evet. Saat on üçe kadar sürüyor ve kesinlikle çok, e, pozitif, güçlü, e, yükseltici, rahatlatıcı, son derece olumlu ve pozitif yönde etkileyen bir açı var burada. E, onu da bir kere her şeyden önce söylemek istiyorum. Çok güzel. E, bak on üçe kadar sürüyor. Sabah saat on birden saat on üçe kadar o iki saatte bir sürü şey yapabilirsiniz ve çok daha rahat ve çok daha hızlı bir şekilde, e, güzel bir şekilde aktığını göreceksiniz. Son derece çok daha rahatlatıcı olur bir kere. E, onu da vurgulayayım. Evet, bak güzel, kesinlikle güzel. Çok güzel hatta. E, devam edelim. Bir dakika. Hemen. E, şimdi burada bir ilerlemek istiyorum. on iki, on, on üç otuzdan itibaren olan sürece baktığımız zaman yani hani böyle çok wow değil, yani kötü de değil ama hani böyle iş hayatında bir başarı, yatırımlarından yana elde edilecek kazançlardan başarıyla ilgili güzel bir açı var. Tamam mı? Merkür daşısında zaten hızlı ilerliyor falan, güzel bir açı var ve bu açı ben size söyleyeyim yaklaşık olarak saat on beş otuza kadar sürüyor. Evet. Ee, çok pozitif ve çok güçlü bir açı var. Ee, o yüzden e, buradan mutlaka e, faydalanın derim. Ee, sağlıksal olarak da şifalandırıcı ve güçlü bir açı var. Yani bununla ilgili bir işlem, yani bunlarla ilgili bir şey yapacaksınız. Güzel, beraber çalıştığınız insanlarla ilgili, yatırımdan elde edeceğin kazançla ilgili, başarı konusuyla ilgili de aktifleyici, güçlü ve pozitif yönde etkileyen bir açının olduğunu kesinlikle söyleyebiliriz. Ee, onu da bir kere her şeyden önce söylemek istiyorum. Sonra e, başka bir sürecin içine giriyoruz. Saat on altı ondan itibaren bu sefer e, Yatırımların edecek kazançlar, ondan sonra yeni şeyler yaratmak, üretmek, e, geleceğe dair işte öngörü, farkındalık, e, ondan sonra e, başarıya yönelmek. Tabii bir taraftan kariyer hayatında aktifleyici bir şey, e, güçlendirici, etkileyici bir şey. Ondan sonra onu da bir kere vurgulamak istiyorum. E, bunun yanında, hepsinin yanında bir taraftan e, şöyle bir şey var. Diğer bir yandan e, mesela çocuk yapmakla ilgili on altı ondan itibaren çok güzel. Yaratım panoları ile ilgili de çok güzel. Bir dakika, şunun sesini kapatayım. Ondan sonra e, burada saat e, on sekiz on dakika. Ha, saat on sekiz yirmiye kadar değil mi? Hemen bakıyorum. Ee, on sekiz yirmiye kadar sürüyor. Hemen. Evet, bakalım. Öyle sürmesi lazım. Hayır, on sekiz yirmiye kadar sürmüyor. on sekiz on. on sekiz yirmi değil. on sekiz yirmi değil. Artık çok şey oluyor. on sekiz ona kadar sürüyor. Ee, o zaman kesinlikle bir sürü yeni başlangıç, bir sürü şey yapmakla ilgili güzel bir dönem. Burada şunu söylemek istiyorum. Lütfen ama lütfen burada mutlaka yaratım panosu yapın. Ya da yani yaptıysanız geçmişte tamam yaptınız ama hani yapmadıysanız yaratım panosu nedir? Videomu seyredin ve saat on altı on ile on sekiz on arasında yapmanızı çok tavsiye ederim. Tabii öncesinde seyredip malzemeleri hazırlayıp her şeyi hazırlayıp ondan sonra yapmanız lazım. Böylelikle çok daha iyi ve çok daha rahat bir şekilde olduğunda e, görebilirsiniz. Onu da bir dip nokta olarak e, geçireyim. E, bunun yanında bir taraftan şöyle bir şey de var. Şey de yapmalısınız. E, buralarda mesela yeni bir şey yazmaya, çizmeye başlayacaksanız ya da bir sürü bir sürü bu tarz konularla ilgili her türlü başlayacağınız hareketlerde sizin rahatlamanızı çok daha pozitif ve çok daha olumlu bir şekilde e, etkilenmenizi de sağlar. E, bunu da dip bir e, nokta olarak geçirmek istiyorum. Sonra saat gelelim e, on sekiz kırk itibariyle bambaşka bir sürecin içine giriyorsunuz. on sekiz kırktan itibaren e, başka bir süreç. Burada hem evde mutluluk veriyor. Olduğunuz evde, olduğunuz yerde rahatlık ve mutluluk veriyor. Aynı zamanda çocukla ilgili çok pozitif bir etki veriyor ve ilişkiyle ilgili de bir duygusallık, bir aşk, bir sevgi, güzel ve pozitif yönde bir etki var ve çok güzel de bir ev veriyor. Çok güzel de bir e, etki veriyor burada. Onu da e, söylemek istiyorum. Mutluluk veriyor bir kere. Yani mutluluk kesinlikle veriyor. E, mutluluk kesinlikle pozitif ve olumlu yönde de etkiliyor. E, bunun da farkında olmanızı e, çok öneririm. Yani gerçekten e, güzel ve pozitif bir etki orada var.
Yok değil. Ee, onun da farkında olmak lazım. Evet canım ta- e, takipçilerim, hepinizi çok seviyorum. Bütün mucizeler şifalar sizlerle birlikte olsun. Bu can sizi çok seviyor, seven bir can. Hoşçakalın. Bye.